Super Mario Bros var ya, onda ben Peach olurdum. Mario da büyük ihtimalle bir bölümde takılı kalmış. Geçemiyor o bölümü. Orada kalmış. <laughs> Kesin su bölümü ya. Hiç geçemedim onu. Ne yapalım, bire göbekli dev kaplumbağa Bowser'la kaldık. Bir de dikenleri var. Acıtır o be.
Bence LOL bu. Hiç LOL oynadım mı deseniz oynamadım. Ama adında bir şey var. Bana da lol lol yaparsın artık diye aklıma bu geliyor. Tabii bu benim seks hayatım değil de başkalarınınki adına konuşuyorum ben.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nereye gitti ya? Neredesin? Allah Allah, yarım saattir arıyorum ya. Çıkarttık dışarı gerizekalı, yıllar oldu ya. Al mı ne?
Az önce Cansu'ya sordum. Sonra bana dedi ki Candy Crush. Üçlü patlattım, grup yaptım dedi.
Gördü geldi. Bunu da patlattım.
Beşli mi geldi? <laughs> Çok fena, çok.
Artık next gen dediğimiz oyun konsolları var ya, işte Xbox, PlayStation 4. Onlara bir oyun koyuyorsun ya da indiriyorsun. Onun bir indirme süreci var. Ben şu an o süreçteyim. Daha 17 yaşındayız ya. Wow! Ya da CD çizik falandır.
Benimki futbol ve genelde ben Sabri'yi buluyorum.
PES veya FIFA olabilir. Çünkü böyle oynarken o üçgende karayı da onlara basmaya falan çalışıyorsun. Tabii işe yaramıyor. Yeniliyorsun. Bir daha da kimse seninle oynamıyor. Direkt net.
Bilmiyorum bu oyunu çok bilen var mıydı? Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir poz ver.
Ben seks hayatımı değil, genel olarak seks hayatını şöyle bir <laughs> şarkıyla anlatabilirim. Oyunla bulamadım, o yüzden şarkı bu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme <laughs> konmuştu. Aldım onu <laughs> içeri, cik cik cik.
Diyelim ki kadro geniş. Niye bir oyunu anlatıyoruz ki? Partlar artıyor. Sahneler de uzun. Bilemedim.
Şimdi demişsiniz ki seks hayatınızı bir oyunla anlatın diye. Yanımda iki tane erkek arkadaşım var. İkisi de canciğer kardeşimdir. Sordum seks hayatınızı bir oyunla anlatın diye. Körebe dediler. Arıyorlar arıyorlar ama bulamıyorlar amına koyayım.
<laughs> İstop oynuyormuşuz arkadaşlar. Zıplıyorum. Tutan kaçsın.
Bence Temple Run. Ben kendimi Temple Run'daki kaçan bayana benzetiyorum. Erkekleri ise arkasında kovalayan canavara. Ama beyler, şekeriniz ve çikolatanızla gelmeyin. Beni yakalayamayacaksınız.